Sabahları hala uyanamayan sadece gözleriniz değil. Sindirim sisteminiz, metabolizmanız, hatta bağışıklığınız da güne hazırlık ister. İşte üçünü birden harekete geçiren güçlü bir karışım. Limonlu sirkeli su. Aç karnına içildiğinde mideyi yeni güne hazırlar. Sindirim enzimlerini aktive eder. Safra salgısını arttırarak yağ sindirimine katkı sağlar. Özellikle sabahları şişkinlik, gaz ya da tuvaletle aranız limon ise bu karışım fark yaratabilir. Yapımı çok basit. Bir bardak içme suyuna birer tatlı kaşığı limon suyu ve sirke ekliyoruz. Bu ikili asidik olmalarına rağmen vücutta alkali etki oluşturur. Kötü kolesterolü düşürmeye, insülin direncini dengelemeye yardımcıdır. Reflünüz ya da gastritiniz varsa bu karışım iyi gelmeyebilir. Asidik yapısı mide zarını rahatsız edebilir. Dikkatli olun ve mutlaka doktorunuza danışın. Ve bir uyarı daha. Asidik yapı diş minesini etkileyebilir. İçtikten sonra ağzınızı alkali suyla çalkalamayı unutmayın. Güne hazımsız değil, hafiflemiş başlamak sizin elinizde.